Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım ve bu videoda yine P U B G Mobile Lite oynuyorum. Evet, ee, maç başladı, daha uçaktayız. Şu atla butonunu görür görmez atlayacağım, gördüm ve atladım. Evet, aşağı doğru dalıyoruz abi. Nedense bende hep şöyle oluyor. Şu an ee, bu videoyu seyrettiğinizde kim bilir daha beş altı tane daha belki P U B G Mobile Lite videosu atmışımdır da. Videolarda kötü oynuyorum. Oha lan. Ne oluyoruz abi, laga bak. Ee, videolarda kötü oynuyorum ama video dışında beni göreceksiniz. Öf. Yargı dağıtıyorum. Kar doksan sekizde A V M ile M yirmi dört falan of. Evet. Thompson ve pompalıyla başladık. Şu an orak var, orak aldım. Bir yerden ses geliyor. Bir saniye. Tamam, ses full açılmış, tamam. Allah Allah. Neyse, şu araca binip geri çıkacağım abi. Şimdi haritada yeri işaretlensin ki kaybetmeyelim, değil mi? Lan oğlum. Allah Allah. Arkadaşlar bu internetle alakası yok. Tamamıyla telefonun sorumluluğu. Yani arkadaşım yeni bir telefon almış. Ş-, şey, markasını söylemeyeyim. Şey, adam P U B G indirmiş. Bizim internete bağladık. Gram donma yok. Gram donma yok. Yani donma olsa anladık internetten diyecek de. Gram yok. Gram. Neyse abi, oha ne yapıyorum lan ben? Ben buraya biraz önce girmemiş miydim lan? Aynen. Niye çıktım, niye giriyorum abi ya? Hadi abi M dört yüz bulayım artık ya. Şu Thompson'ı al. A K ile değiştir. E abi Thompson'ı alıp A K mermisi mi dursa? Öyle mi yapsak? Ben genelde Kar doksan sekiz bulmaya çalışıyorum da. Öyle yapak abi. Ben genelde öyle yapıyorum. Şimdi videoda farklı bir şey yapmıyorum. Ben normalde ne yapıyorsam videoda da onu yapayım, değil mi yani normal olarak?
Bakıyoruz. Enerji içeceği. altmış tane beş elli altı. Abi bir M dört yüz bulabilseydim ya. Evet, çok şükür bir kask bulabildim. Sis bombası falan. <clears throat> Abi yalnız kimse yok. Acaba adamlar şeyi ciddiye mi aldı? İsmin neydi? Karantina olayını ciddiye aldı. P U B G'da da mı deniyorlar? Bu durumda bana üç bin beş yüz liraydı herhalde. Kitlemeleri lazım. Evet. Dışarı çıkan olursa öldürüyorlar büyük bir ihtimal. Çin'de öyle yapıyor diyorlardı. Çin'de, e, dışarı çıkanları vuruyorlar diyorlardı. Kim demişti? Biri demişti. Onun bir level çanta aldım yanlışlıkla. Tamam, iki level'ı geri aldım. Şimdi bakıyorum. Bomba alalım. Bir şey yok burada. Hadi abi ya, bu binadan bir M dört yüz çıkar mı? Ne kadar yedi altmış iki var abi bende bu, bu arada şunu bir atayım. yüz seksen var, tamam yeterli ya şimdilik. Bu yedi altmış ikileri şey için biriktiriyorum ben. Kar doksan sekiz bulursam eğer, e, yarım saat mermi aramak zorunda kalmayayım diye. Ben buraya bakmış mıydım? Abi hiç hatırlamıyorum ki. Yok, bakmamışım abi. Baksaydım ben beş elli altıları alırdım. Oo bak. Nereden sıkıyor abi? Evet, bir arkadaş kurala uymamış. Hay Allah belanı. Nereden sıkıyor bunlar? Seni de alacağım koçum, kaçmana gerek yok. Hadi öldü, tamam. Çok güzel. İki tane leş aldık. Ben artık buranın zaptasıyım. Eğer karantinada durmuyorsanız ölürsünüz.
Ha, şu arabayı alayım da gideyim ya. Buraları sömürmüşlerdir çıktı şimdiden. Çoktan sömürmüşlerdir. Evet, şu loot'a da bakalım. üç x falan var. İşte sıfır kırk beş Allah belanı. Lan ölmüyor ki adam ya. Şimdi abi şurada bir M dört yüz varmış. Şu an Thompson'la Vector'un yerini değiştirek biz. O biraz beş elli altı. Bir sis, hatta iki tane sis. De bir tanesini alabildik. Neyse, bu arada alan geliyor. Ben alanın içindeyim, tamam. Şimdi abi şu holoyu at. Şunu tak. Ee, tamam bu şekilde şimdilik. Tamam. O alan bayağı uzağa verdi ya. Kardeşim. Yasak diyoruz, yasak. Bakalım ne varmış. Yazık lan. Hiçbir şey yokmuş. Alandan gelen var mı acaba? Bilmiyorum. Bakıyorum. Bulamıyorum. Evet, hadi gidelim. Ha, şurada drop düşmüş abi. Drop'a doğru gitsem ki. Ulan kardeşimi öl, öl, e, öldürüyorum öldürüyorum geri diriliyorsunuz. Ama vallahi kar doksan sekiz. Hey. İşte bu. Tamam. Ha, şunu at. Tamam, şu tabancayı da at gitsin. Bakalım. Şu susturucuyu da gönder. Şunu da gönder. beş elli altı gördüm sanki burada bir şey bir yerde. Neyse boş ver. Abi e, dürbün olarak ne var? dört x, üç x. Şöyle altı x bulursam çok iyi olacak. Yalnız var ya, biraz önceki bot kar doksan sekiz çıkan bot içinden ee, iyi ki ateş etmiş. Yoksa zor bulurdum kar doksan sekizi. Bir saniye abi, ben buggy'yi bırakıyorum. <clears throat> Evet. Ben de abi yakıt, e, yakıt deposu var mı? Yok. Ha şey bidonu. Şurada birini gördüm sanki.
Ya benim gözüme bir sürü şey gözüküyor. Kaçtı mı acaba? Bilemiyorum. Abi ben en son bir drop'a gidecektim. Drop görmüştüm bir. Orada üç beş tane adam çıktı. Unutturdular ya. Şöyle bakıyorum abi, kimse de yok. Ben ne gördüm acaba? <clears throat> Neyse. Devam ediyorum. Evet ediyorum. Kimse de yok abi ya. Aha drop. Gitsem mi ki? Acaba çözmüşler midir? Suya mı düşmüş abi o drop? Yok, kenarda. En azından gelen olursa vurmaya çalışacağım ya. Gideyim ya. Gidiyorum. İnşallah bir A V M çıkar abi, hadi. Bir A V M istiyorum ben. A V M. Yalnız var ya, şey gibi geliyor ya bana. Allah, canım azalıyor. Her an arkadan biri A V M'yi vuracakmış gibi geliyor. Vallahi A V M geldi lan. Başka bir şey istesem gelecekmiş gibi. yirmi tane de mermisiyle beraber A V M, tamam. Bıraktım abi, şöyle iniyorum biraz. O zaman bu durumda yedi altmış yüz tanesini atalım, seksen tanesi dursun. Zevk meselesi. <laughs> Gıcıklığına yapıyorum yani. Evet, şu binaya girersem çok güzel olacak. Yalnız var ya, ilk defa bir drop'tan A V M çözüyorum. Yani ben bir sürü drop açmışımdır veya işte fişek falan. Hatta bugün bir tane fişek buldum. Yolladım, Groza çıktı. İlk defa A V M çözdüm bir drop'tan. Yani evet, bir aman boş ver işte A V M çıktı. Bir şey aldım da yanlışlıkla ne aldım? Şunu bıraktım. Aha. Koçum nereye gidiyorsun? Kafasına fazla vurmadım abi. Ha, üç level kask var diyecektim de onu alayım diyecektim de bende de var ya. Sanki bir ses daha duydum abi. Aynen, hala duyuyorum.
Bak oğlum A V M'yi kafanıza yersiniz. Neredesiniz? Allah oğlum ne oluyor? Ne yapıyorsun kanka? Sen ya abi ben şunu bir alayım şimdi. Nereden sıkıyor bu? Gördüm. Ana A V M'yi yiyeceksin kanka. Abi ben keskin nişancıyı normalde hiç iyi kullanamıyorum. Ama deneyeceğim. Nerede abi ya? Buradan aa, şuradaymış. sekizinci leşi de aldık. Şurada bir vardı abi. Lan abi bu ne lan? Lo ne oluyor? Ben aslında A V M'yi geçtik. Ben bu tür oyunları hiç iyi oynayamam. İşte ne bileyim P U B G olsun, Free Fire olsun. Ben böyle oyunları hiç oynayamıyorum. Niye bilmiyorum. Sisi alayım abi ben bir de. Şuna abi sargı bezini de alayım. Enerji içeceğini de alayım. Evet. Şunu da alayım ben. Şunu da alayım ben. Hatta yanına biraz da beş elli altı ekleyelim. Evet güzel. Şöyle birini mi gördüm ben? Allah'ım ya Rabbim. Şöyle bakalım abi, bir var mı? Burada yok. Kaç kişi kalmış? Son dört kişi. Bu maçta win alabilirim belki. Şu tarafta bir yürüme sesi var abi. Ses kastığımdan değil, haritada gözüktü. Aa, sen ne diyorsun? Lan. Oğlum sona full bot kalmış lan. Ha, biri kesin gelecek. Hatta yolda, kesin yolda abi. Neyin peşindesiniz lan siz? Örgüt müsünüz oğlum siz? Alayım mı lan kafayı? Almayacağım. Bıraktım. Bırakmadım daha. Lan, hay ağzını kırdım.
Şu kapıyı kapatın lan. Hı. Ses geliyor da abi. Aa, iki kişi kalmış. Nereye gitti abi bot? Allah fazla geliyor bu. Buraya gitmişti. Lan yazık lan, botmuş. Evet arkadaşlar, on bir leşle win almayı başardım. Evet, şu sona kalan arkadaşın lootunu bir merak ettim ha, bakayım. Oğlum yazık la. Bekle, bir şey yokmuş. Botmuş lan zaten. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Geldik. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.